Biz önce insana değer veriyoruz. Siyasi görüşleri insanların farklı olabilir. Bugün AK Partimize oy veren, Türkiye'de yaşayan insanların %70'in üzerinde, %80'e yakın bir kısmının AK Parti'ye hayatında, yani seçmen olarak girilen seçimlerde en az bir kere oy verdiğiyle ilgili bir çalışma var biliyorsunuz. Yani AK Parti'ye seçmenin %70'i bir kere oy vermiş.
Evet.
Bugün vermiyor olabilir. Dolayısıyla Cemil Bey'le ilgili de bizim insani anlamda hiçbir problemimiz yok. Nezaket kurallarını aldığımız gerek terbiye gerek parti kültürümüz gereği buna hassasiyet gösteriyoruz. Ancak ne zaman, nerede? Ben Sayın Deveci'ye de bunu söylüyorum açık söylemek gerekirse. Biz açık gördüğümüz an, yanlışı gördüğümüz an gerek belediye meclis üyelerimiz aracılığıyla belediye meclisinde. Çünkü orası nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi Atakum'un temsiliyeti noktasında siyasi partilerin içerisinden seçilen vatandaşın oylarıyla gelen arkadaşlarımızın orada temsil ettiği bir belediye meclisi var.
Tabii.
O zaman bu işlerin ağırlık itibariyle görüşüldüğü, tartışıldığı yer belediye meclisidir. Gerek belediye meclisinde Grup Başkan Vekilimiz Sayın Recep Kemal Certel, belediye meclisi üyesi, yine toplam 9 tane bizim arkadaşımız, yine Cumhur İttifakı'ndaki arkadaşlarımızla beraber uyum içerisinde yanlışı her zaman eleştiren bir yaklaşıma sahibiz. Peki yeter mi? Yetmez. Biz de tabii ki temsil ettiğimiz makamın gereği olarak, biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi Sayın Cemil Deveci'nin yapmış olduğu yanlışları, tırnak içinde söylüyorum, yönetim anlayışıyla ilgili beceriksizlikleri, bunu kastediyorum. Yönetim beceriksizliğinden bahsediyorum. Bunları dile getirmek durumundayız. Çünkü Atakum halkı mağdur ediliyor. Atakum halkının kamu kaynakları çarçur ediliyor.